Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada elimde görüyorsunuz, beni de görün o zaman. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar böyle, böyle yaptım da yani gitmiyoruz arkadaşlar, gitmiyorum bile. Evet arkadaşlar, bugün ise bir de kocaman bu oda turundaki evimi alacağım. Size bam göstereceğim. Şimdi o zaman ilk öncelikle e, şuradan başlayalım. Burada benim Barbie'lerim var. Bunlar benim e, ev sahipleri, yani buradaki evin ev sahipleri. Birincisi bu. Böyle bu kızın adı e, Çiçek'ti. Bu Melis, zaten bunu her gün biliyorsunuz. Bunu zaten çok bilenler var yani. Bunu bilmeyenler yani yok artık. Neyse. Ee, burada işte minderimiz var. Burada kızım var. Yine e, burada tatlı bir kızım var. E, burada yine bir tane Nilda diye bir kızım var. E, evet şöyle yaklaşayım. E, burada da e, arkada da şöyle bir şeyim var. E, şunu atalım. Burada arkadaşlar e, iki tane sandalye, bir tane puf, bir tane de böyle minder gibi bir şey var. Bunu ben çimen olarak kullanıyorum. O zaman geçelim evimizin yanına. Evet. İlk öncelikle burada tatlı bir masamız var. Burada tatlı bir sandalyemiz var. Burada küçük bir ayımız var. Şuraya geçelim. Burada bir tane e, şey var ve merdiven var. Burada da böyle küçük bir tuvalet. Şurada e, diş fırçası ve diş macunu. Şurada da e, bu neydi? Heh, lavabo. <laughs> Arkadaşlar yuh diyorsunuz ha. E, buradan çıkınca çık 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 çık. E, burada bir tane düdek çıkıyor. Düdük yani düdek. Düdek. Yeni seri düdek. Düde, düdük çıkıyor. Burada televizyon var. Şurada bir tane konsol gibi bir şey var ve e, tatlı bir hmm, kuş var. Burada e, köpek var. Köpeğin şeyi ve minder. Burada böyle matruşka var. Bu matruşkayı buraya koymak istedim. Böyle salonlarda oluyor. Burada böyle e, koltuklar var. Bir tane de kırmızı bir halı var. Bu arası da böyle. O zaman e, bunun yanına geçelim. Burada da böyle çocuk odası var. Yani çocuk oyun odası, oyun odası var. Burada böyle iki, birkaç minişim var. E, bu arkadaşlar şunun içindeki de miniş. E, bu da böyle ördek. E, tatlı bir minder. Bebekler için, Barbie'ler için etek falan. Burada Barbie'ler var. Mickey Mouse'lu şey, e, salıncak ve bir tane de şöyle e, var. Şimdi yukarı çıkınca da şöyle gözüyorsunuz ki burada tatlı bir bebek var. Zaten o ördek de bebeğin. Ee, burada böyle tatlı bir e, dolap, e, taç. Burada halı yaptım. Burada da yine e, uyku bandı var, telefon ve suluk. E, yatak. Burada da böyle arkadaşlar boyunluk var. Bir tane de e, taç ve kurutma makinesi. Bakın arkadaşlar, bu evin özelliği böyle.
İşte böyle yanıp sönüyor. Bunu böyle koydum. Bunu unutmayayım diye böyle buraya koydum. Bu çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bunu böyle babam böyle avuca da yapacak. Güzel olacak. Burada hemen yanında böyle e, şey var askılık olarak. <clears throat> Evet, pardon arkadaşlar. Burada bir tane e, şey var. E, çanta var. Burası böyle arkadaşlar giyinme odası gibi bir şey oldu burası. Burada e, elbise ve şort. Burada da çanta var. O zaman diğer üst kata geçelim. İşte buradan tık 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 komşu komşu komşu. Oğlum geldi mi? Geldi geldi. Evet, burada böyle hmm, tatlı bir şey var. Yani sürekli niye tatlı diyorum. <laughs> Evet. Burada e, bir tane fotoğraf makinesi olacaktı. Galiba şey yaptı, düştüm. Şimdi alırım ben. E, burada tatlı bir tane e, yine tatlı kelimesini kullanmış olduk. Burada e, bir tane bilgisayarımız var. Kulaklık. Bilgisayarın kulaklığı. Evet, alalım şurada. Bilgisayarın kulaklığı, sandalye, tatlı bir puf. Bir tane de böyle konsol ve kızın yatağı. Burada çilek kız deseni. Evet, işte böyle görüntüsü böyleydi. Güzel içlerini de gösterdim. İşte bu kadardı. İkinci videomuz için kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu puf.